Evet, şu anda kimse gelmedi. Korktum. Şu an bir kişi beğendi. Merhaba Burcu. Merhaba Azra. Şimdi bunu nereye koyacağım ya bu telefonu? Ben nasıl telefonu koyduğum yer? Mük. Sakın eleştirmeyin. Evet, şu anda bir kişi yayında. Hoş geldin. O da zaten Azra sadece. Na, na, ne yapıyorsun? İyi vallahi, canlı yayın açtım. Takipçilerim gelmesini bekliyorum. Şu anda eğer e, gel- geldiyseniz selam, selam. Hoş geldin. Mustafa Bahar. Dört kişi katıldı. Hoş geldiniz. Umarım şu anda mal mal gibi sesim gelmiyordur. Abla tel babamın ben kızım. Ha tamam, özür dilerim. <laughs> Çok kusura bakma. Hoş geldin tekrardan. Bu aralar aşırı derecede YouTube e, YouTube ben abone çekiyor. En son kırk abone falan çekti. Merhaba merhaba, hoş geldin. Allah'ım yarabbim, sesin erkek gibi. <laughs> Abla mod yapar mısın? Ee, yani e, aslında mod yapmıyorum çünkü ya önceden yapıyordum ama şu anda yapmıyorum çünkü e, mod yapınca benim telefonum nedense ka- kasıyor birazcık. O yüzden maalesef yapamıyorum yani canlı yayın canlı yayın birazcık duruyor. O yüzden mod yapamıyorum maalesef. Ya ben de anlamadım neden öyle oluyor.
Sesin çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, aslında sesin biraz erkek gibi. <laughs> Neyse. Ama siz güzel diyorsanız güzeldir. Ses müp. Ee, benim de öyle. Şu anda on üç kişi katıldı. Hoş geldiniz. on üç kişi. on üç kişi. Hoş geldiniz. Yorum yazın. Bu arada isterseniz korku hikayelerinizi falan yaza- yazabilirsiniz. Okurum. Yani panar, panarol, panarol. Bir dakika, Türkçe gitti bende. Paranormal. Paranormal. Evet galiba, her neyse. <laughs> Ee, öyle hikayelerinizi yazın, ben de okuyayım. Ee, rica ederim, bence hiç erkek gibi değil. <laughs> Ya sen çok tatlısın. Benim sesim pop gibi. Yo, bence her kızın sesi güzeldir, ben hariç. Çünkü ben bir kız değilim, şaka. Sadece şakaydı dostum. Bence herkesin sesi çok güzel. Nasıl bir hikaye? Benim de. Ya Azra, böyle korku. Mesela örnek veriyorum. Yok, ben evde yalnızdım işte. Ee, üst kattan sesler geliyordu. Üst kata çıktım, bir şeyler falan işte. Ö- örnek verdim böyle. Böyle korku hikayelerinizi falan anlatın. Ya da sizin olmayabilir. Başka bir korku falan hikayesi de olabilir. Begi X yedi e, küfür, daha doğrusu, daha doğrusu cinsel içerikli cümleler yazma lütfen. Hoş değil. Anlayalım. <sighs> Engelliyorum. Kes lan. Sana ne lan? Ben sizi, sizi çok seviyorum. Abla seni, seni seviyorum. Korku hikaye. Bu arada anlatayım abla. Tab- tabii ki. Abla seni çok seviyorum. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Boş yapma mal. Teşekkür ederim abone olduğun. Yalnız bu sandalye de var ya. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Şurada sekiz kişi var ve galiba sadece dört kişi, pardon dört kişi yazıyor. Yemiyorum götün. Allah'ım yarabbim ya sabır. Boş yapma. O şey.
Evde hep herkes uçurken kimseye uyanma uyurken herhalde uyurken kimse uyanmamışken ayak sesi geliyor. Aslında ben mesela e, tam yatmadan önce mal mal senaryolar kuruyorum. <laughs> E, eğer an, eğer anlatayım da konuşamıyorum yeter. Eğer anlatmamı istiyorsanız beyaz kalp koyun. Sen boş yapma bak. Takipçilerine böyle davranamazsın ha. Harbi ya. Şimdi. Bekle. Bekle sen. Bildirdim seni, boş yapma o yüzden. Bu hep oluyor. Gece herkes uyurken ayak sesleri geliyor. Evet ya, bende de e, bende de oluyor öyle. Bizim burası sel basıyor herhalde abla. <laughs> Sizin yani hangi şehirde yaşıyor? Eğer söylemek istersen hangi şehirde olduğunu söyleyebilir misin? Ee, Baki Bakix herhalde öyle yazılıyor. yedi e, banladım galiba. Evet, banladım. Eğer e, iki gün önce kafamda kurduğum senaryoyu anlatmam için ha, Antep tamam. E, beyaz kalp koyun. Antep. Aslında Antep nasıl bir yer bilmiyorum. Ama sel basıyor. Basıyor mu? Ne kadar mal mal sorular soruyorum. Kimse yazmıyor. üç kişi var. altı beğeni. Sağ olun Cenikolar. Oğlum niye herkes gitti? Yazın bir şeyler. altı kişi geldi. Hoş geldiniz. Ben gece bilmem kaçta uyandım, sonra boş yere korktum. Sonra zil çaldı, altıma ettim. Amcam, amcammış. <laughs> Ben de anlatayım. Neyse, içimden geldi. Ee, Buggy git şuradan. Geldim, hoş geldin. Bu arada Buggy X yedi e, şu anda şey atıyor mu, yorum atıyor mu? Çünkü ben göremiyorum. Banladım çünkü onu.
Neyse anlatayım ben. Ben işte gece uyumadan önce böyle her zaman kafamda senaryolar falan kuruyorum. Böyle e, benim aslında ayı hay- hayvan yani hayvan ayıdan böyle nedense çok korkuyorum. Travmam var çünkü. E, bir rüya sonucu. Neyse onu bu- e, onu anlatmayacağım. Şimdiki şimdiki konuşamıyorum yeter. Şimdikini anlatacağım. E, ben e, işte e, yatağımda uzanırken böyle içeri ayı giriyor. Tamam, böyle hayvanat bahçesinden kaçmış bir boz ayı. E, boz ayı gel geliyor böyle e, bizim bizim şeye geliyor, bizim şehre geliyor. Sonra işte bizim eve geliyor. En son iki videona yorum attım. Çok sağ ol, teşekkür ederim. İşte bizim eve giriyor. Sonra ben e, hemen aileme işte sesleniyorum. Kapıları kilitleyin, bozayı falan geldi diye. Sonra ben kendi kapımı kilitliyorum. E, tabii benim az kanalı kapatacağım. Kapatacağım herhalde. Neden? Bence kapatma yani. Ben pes etme. Bence pes etmemen daha güzel. Hiçbir şekilde pes etme. Devam et. Neyse işte e, sonra da ben telefonumu alıyorum. <laughs> dokuz yüz on biri arıyorum işte lütfen yardım edin. Ee, evimizde bir bozayı var falan diyorum. Sonra da e, işte dokuz yüz on birdeki o şey kız galiba. Evet, kız, kadın. Şey diyor. E, e, eğer kendi odanızda mısınız diyor. Ben evet diyorum. E, mutlaka bir dolap olmamız do- dolap olması gerekiyor diyor diyor. Ben de evet diyorum. O dolabı alın ve e, kapınızın önüne koyun, bu bozayının içeri girmesini engeller diyor. Ben de öyle aynısını yapıyorum. İşte sonra e, sonra şey diyor, bozayı bana bozayı bana tarif edebilir misiniz diyorum. İzle, izlemelerim artmıyor. Keşfetim kapalı. Zaten iki aydır aynı abonedeyim. Ben de mesela iki, iki aydır aynı abone, abonedeyim. Ama e, bunun sebebini e, öğrendim. Ya biri bana spam atıyor ya da bot basıyorlar bana. E, be- benim de abonem bayağı düşüyor ama hiç yani pes etmiyorum. Belki böyle tutacak e, videolar at bence. Böyle ne bileyim böyle e, hani Blackpink'in yeni çıkardığı Jump şarkısını da e, şey yapabilirsin. Niye herkes çıkıyor? Aa. <laughs> Bilmem. Neyse ben anlatmaya <laughs> devam edeyim. Sonra işte ben de tarif ediyorum böyle e, sivri pençeli falan filan diye. Sonra işte e, geliyor dokuz yüz on bir falan, polisler falan geliyor işte kurtarıyorlar. Kurtarıyorlar bizi. Çok saçma. Bir ara çok fena spam attılar. Bana bir ara çok bana bir ara çok fena spam attılar. Bana da mesela bir ara antim mesela atmıştı bana da. Ama kanalı kapatmış. Ben bu arada şimdi size bir soru soracağım, tamam mı? Oğlum ben bu hikayeyi YouTube'da bir adam YouTube'da bir adam yapıyor. Benim anlattığım hikayeyi mi?
Neyse, ben dans videosu çekeceğim. Sizce I Like Jennie'yi mi çekeyim? K T S'yi mi çekeyim? Yoksa Snap mi? Ya da Manifest mi? Çünkü Manifest, Manifamım yani. Çabuk yazın. Ya da topluluktan falan atarım. dokuz kişi hoş geldiniz. K T S bence. Evet ya, ben de onu e, ben de onu ya, çok iyi yapıyorum. Yani Allah'ım yarabbim, konuşamıyorum. Evet, ben onu düşünüyordum. Ee, yarın falan atarım herhalde o K T S'yi. Falan atacağım. Bence K T S. Tamam, evet tamam. Bugün işte ayarlamaları falan yaparım. Kombin falan seçerim. Yarın da atarım. Evet, yarın çekerim, yarın atarım. Galiba tam K T S olsun. Evet tamam. K T S yapacağım. Yarın atarım herhalde. Ee, saat belir belirle belirleyemem. Belirlersem topluluktan atarım. Onun dans yeteneğim sıfır, çok kötüyüm. Yani ben küçüklükten gelen bir yetenek bende. O yüzden yani güzel dans ettiğimi düşünüyorum tabii ki, öznel. Ya da yanlış hatırlıyor olabilirim, pardon. Sorun değil. Bence e, kendini geliştirebilirsin. Yani mesela öğrenmek istediğin bir dansın da, bir o dansı yapan birisini aç. E, izle onu. Yani daha çabuk öğrenebilirsin. Ya da o şarkıyı aç. Yanına da e, o dansı aç yani. Öğrenmeye çalış. Bence çok iyi etki edecek bence. Of, şaka mı ya? Bence de sen güzel yaparsın deniyor deniyorum. Zaten bir de kanal var, o çok iyi öğretiyor. Ee, kart var mı satmaya? Selam, sende fotokart var mı satmaya? Maalesef bende yok yani. Çünkü ben de almak istiyorum ama işte bulamıyorum. Ya şaka mı, babam geldi. Arkadaşlar canlıyı maalesef ki kapatıyorum çünkü babam geldi. Yani internet çekebilir. O yüzden maalesef e, kapatıyorum. Görüşürüz. Yarın tekrardan aynı saatte canlı yayın açıyorum. Aşk hoşça kal. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm sizi. Bu arada ben kızım erkek sanmayın, babamın hesabı. Görüşürüz arkadaşlar.